Arkadaşlar merhabalar. Oyundamix kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte oynayacağımız oyun yine bir Backrooms oyunu olacak. Bu aralar piyasada kaliteli ve oynanabilecek e, Backrooms oyunlarını oynamaya çalışıyoruz. Sizlere tanıtmaya çalışıyoruz. Bugünkü oynayacağımız oyun da bağımsız bir yapım. Oyunun adı da Backrooms, konusu da Backrooms. Birlikte bakalım nasıl bir oyun olmuş. Herkese iyi seyirler. Evet. Oyuna giriş yapıyoruz. Bu arada oyunu ücretsiz olarak siz de indirip deneyimleyebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Linki açıklamalara bırakacağım. İş yerinde ilk günüm. Çok büyük bir şirket. Fakat şirketin tam olarak ne yaptığını bilmiyorum. Görevim ise arşivdeki dokümanları dokümante etmek. Oyun bu arada direkt Backrooms'ta başlamadı. Bu güzel olmuş bence. Öncesine bir senaryo koymuşlar. Backrooms'a gireceğimiz kesin olduğu için mutlaka yanımızda ne varsa bizim için faydalı oluyor. O yüzden toparlayabileceğimiz şeyler varsa onları almaya çalışalım. Grafikler gayet hoş gözüküyor. İlk fark ettiğim bu dolapların üzerinde harflerin olması. Bir yerde kullanacak mıyız? Bakalım. Bir de buradaki dolaplarla buradaki dolapların biraz renk tonu farkı var. Tamam. Ha, burada dokümanlar var. Bunları herhalde evet G yazıyor. G dolabına koyacağız. Güzel. Bunları alabiliyor muyuz? Yok. Burada bir İngiliz anahtarı var. Ama alınamıyor. Alsak iyi olurdu. Yaratık falan varsa, gerçi Backrooms'taki yaratıklarla çok yüz yüze gelmeyi tercih edeceğimizi düşünmüyorum ama yine de iyi olurmuş. Evet, D'yi alalım. D klasörünü D dolabına. A klasörünü A'ya. L'yi de L'ye koyalım. Aha. Tamam. Boyut geçişi başlıyor. Hop.
Olay bu ya işte. O anda yapılan ters bir hareketin boyutlar arası bir çakışmaya yol açması ve kendimizi bir anda Backrooms'ta buluyoruz. Kimse de bize ne olduğunu öğrenemiyor. Tabii eğer çıkamazsak veyahut da yanımızda bir e, kamera kaydımız vesaire yoksa. Kağıtlar da bizimle birlikte gelmiş bu arada. Bunlar alınabiliyor. Alalım. Belki bir yerde kullanılıyordur. Zararı olmaz. Sağ altta da zaten aldığımız adeti gösteriyor. Evet, Backrooms'a hoş geldiniz. Şimdi sağdan mı soldan mı gidelim? Labirent gibi odalarda dolaşıyor olacağız. Şöyle bir soldan gidelim bakalım. O rahatsız edici floresan sesi. Burada bir ışık yanıp sönüyor. Oraya bir bakalım. Hmm, ses buradan geliyormuş. Bir dolap iki boyut arasında kalmış. Bu bizim o dolap mı ya? Birlikte düştüğümüz. Herhalde o. Üstünde bir rakam var. beş. Bunu bir yerde kullanırız. Unutmayalım. beş. Duvar kaplamaları gerçekten iyi olmuş ya. Yapanların eline sağlık. Çok gerçekçi gözüküyor. Oo, burası biraz karanlık. Ürkütücü.
Umarım bir şey kaçırmıyoruzdur. Şurada bir karaltı var. Oraya gideceğim. Böyle bakayım önce. Aha, bir sandalye. Bu ne? Bu ne ya? Masa ışığı mı? Aynen, masa lambası. O da arada kalmış. Bu da yedi. Sandalye yedi. Dolap beşti. Sandalye yedi. Bu bir kapı izi mi? Ne bu? Bir dakika, bir ses geliyor. Aha, bir şey geliyor. Oo, bir dakika. Gölge şeklinde bir varlık geliyor. Oh! Orada da bir şey vardı. Hii. Kaç yazıyor? yedi. yedi miydi? Yaşarsak tabi. Oo, hız bayağı hızlı bu ya. Aha, bir tane daha bulduk. Gitti mi? altı mı bu, dokuz mu? dokuz herhalde. dokuz. Bu neydi? Masa dokuz. beş yedi dokuz. Ses geliyor bu arada. Ona dikkat et. Herhalde yaratıktan bahsediyor. Birisi mesaj bırakmayı başarabilmiş. Buraya bir daha gitsem orada mıdır acaba? Biraz hızlandık, koşmaya başladım. Bu iyiye işaret değil. Heh. dört dört. dört. Yok, şuradan da bir ses geliyor ya. Heh. yedi. Evet. yedi, dört, beş, dokuz. Tamam.
Biraz da sol tarafa doğru bakalım. yedi dört beş dokuz. yedi dört beş dokuz. Başladığımız yere mi döndük? Ne yaptık? Biraz şöyle aşağı doğru gidelim. Burada bitiyor alt taraf herhalde. Sanki bir ses geliyor. Bir ses geliyor. Çok derinden bir ses geliyor. Yok, burada değil. Şuradan. Evet. Daha net duyuyorum. Daha net duyuyorum. Yaklaşıyoruz gibi. Aha. Buradan geliyor. Bu ne? Çıkış. Evet, ses buradan geliyor. İnsanlar konuşuyor sanki. Aha. Çıkışı bulduk. Hayda.
Bu rakamları girmemiz lazım oraya. Neydi? dokuzdu. Masa dokuzdu. dokuz. dokuz. Diğeri neydi? dört. yedi. beş salladım. Yok. dokuz. Kütüphane kaçtı ya? Bu dokuz ama eminim. E bir tane daha şey vardı. Ha, şu yerdeki dolap. Tamam. dokuz beş yedi dört. Aha. Yeşil yandı. Kapı geldi. Vallahi yaratık geliyor. Dur bakayım gelsin. Abi. Gel lan buraya. Buraya giremezsin. Buraya giremezsin. Buraya giremezsin. Burası diğer boyut. Dumanını görüyorum. Oh. Oh. Ulan ne gereği vardı ya? Ne gereği vardı ya? Of. İşte merakın sonu. Görüyor musunuz? Gereksiz atıştık yani. Gereksiz atıştık. Geldi bul şimdi orayı. Dur bakayım. Seslere gideceğiz. Dur lan şuna bakalım bari. Kaçtı? beş işte. dokuz beş. dokuz bin beş yüz yetmiş dört. Unutmayalım. dokuz bin beş yüz yetmiş dört. Sesler, sesler. Aha sesler.
Dur. İşte burada. Açık mısın artık? Açık. Şaka. Ofis orada. on dört dakika. on dört dakikada geçti. Ha, bu kadar mıydı oyun? Ya daha fazlası olması lazımdı. Bence daha fazlası olması lazımdı ya. Hay Allah. Yani oyunun grafikleri çok iyi. Yaratık tasarımı çok iyi. Hızı çok iyi. Konu çok iyi ama birazcık daha uzatsalardı ya. Tadı damağımızda kaldı yani. Neyse, versiyon bir sıfır diyor. Biz yazarına da yazalım bugün yani. Video ile beraber. Oynarken çok az geldi falan <laughs> diyelim. Belki bir işe yarar. Uzatırlar. Hatta farklı bölümler eklerler. Ben çok beğendim oyunu. Ee, zaten kaliteli bir Backrooms oyunu. Çalışma da gayet iyi olmuş. Ama dediğim gibi çok kısa. Böyle bilmeceli falan. Hatta buna multiplayer gelirse var ya, aman tadından yenmez yani. Daha böyle bilmece faktörlerini aktarıp arttırıp e, eklerlerse güzel olur diye düşünüyorum. Neyse. Vallahi güzel oyundu. Bir jumpscare de yemeden oyunu bitirmedik, klasik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.